Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Hizmet İş Sendikası Antalya Şube Başkanıyım. Murat Pilevne. GATAB'ın kapatılmasıyla alakalı Başkan Bey'in tavrından dolayı bu çelengi Başkan Bey'e takdim etmek
Bir müsaade eder misiniz?
Peki bu yasayı Başkan Bey mi çıkardı?
istiyoruz. Ben on, o konulara sizinle girmiyorum. Onlar, onlarla ilgili de ayrıca konuşuruz.
O, hayır, yasayı kim çıkarmışsa gidip onunla.
Ben bu çelengi belediyemizin önüne...
Kimse buraya koyamaz.
Siz
Hayır, koyamazsın. Komutanım olmaz.
Sizin göreviniz nedir?
abicim tamam biz çek şey
Belediye
Ben başkan vekiliyim.
yapmıyoruz.
Başkan Vekili.
Tamam.
Tamam, başkan vekili olarak o zaman bizi davet edin içeriye.
Tamam ederim. Çelenginizi koyun oraya.
Konuşalım. Yani bu çelengi ben size
Tamam koyun.
Beyefendi siz de şey
teslim.
Benim buraya
yapmayın.
Tamam.
koyamaz.
Evet.
Tamam mı?
Arkadaşlar,
Yasayı kim çıkarmışsa gideceksin ona derdini anlatır.
Göynük Belediyesi Başkan Vekiline çelengimizi takdim ediyoruz o zaman. Teşekkür ederim.
Siz de götürün.
Buyurun.
Çekin artık.
Evet, anlayışı gördünüz.
Gördüm.
Emeğe, emekçiye saygı bu. Bu kadar.
Yasayı kim çıkarmışsa gidip ona hesap soracaksın. Yasayı çıkaran Göynük Belediyesi değil.
GATAB, kapan GATAB kapandığında bunları da yapacağız.
GATAB'ı biz kapatmıyoruz.
Biz, biz bugün siyah çelenk getiriyorsak, yarın Sayın Başkan Göynük GATAB Meclisi'nde bize sahip çıktığında biz elimizde buketle gelmesini de biliriz. Biz ekmeğimizle, ekmeğimize sahip çıkıyoruz. Sizden de saygı bekliyoruz. Çok teşekkür ederim. İyi görevler.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar. Basın mensubu arkadaşlara da çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.